Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün size tripodsuz kendi elimle bir video çekeceğim. E, bu videomuzun konusu uygun fiyatlı kalem önerisi videosu olacak. Çok uzatmak istemiyorum videoyu, sizleri de sıkmak istemiyorum. Sadece minik minik bilgiler vermek istiyorum kalemlerle alakalı. E, şimdi hemen uzatmadan videoya geçelim. Evet, hemen şuradan başlayayım. İlk olarak burada e, Carioca'nın pastel keçeli kalemi var. Ben bu kalemi e, yirmi küsür lira, e, yirmi ile otuz lira arasında bir fiyata aldım. Tam hatırlamıyorum. Bu kalemden çok memnunum. Size tavsiye ediyorum. Devam edeyim. Buradan hemen bunu alayım. E, bu da Kagito'nun bu kalemi üretilmiyor galiba artık. Ama Trendyol hepsi burada, gitti gidiyor tipi yerlerden alabilirsiniz. Bu da iki taraflı. Şöyle ismi de böyle. Gayet güzel bir kalem bu da. Hemen bunları yerine koyayım. Devam edelim. Alt kata geçtiğimizde burada Faber-Castell'in bu tükenmez kalemleri var. Ee, bu tükenmez kalemler işte marketlere de geliyor ara sıra. Ee, ben bunları on küsür liraya almıştım bir yıl önce falan. Ee, gayet güzel kalemler. Böyle ince yazmayı sevenler için bunlar da güzel bir öneri. Hemen devam edelim. Bu organizeye geçtiğimizde Artline'lar var. Bu Artline'lar da güzeller. Bunların fiyatı şu an otuz küsür kırk lira civarı bir şey. Ee, bunları da size tavsiye ediyorum. Hemen devam edelim. Burada Carioca pastel işaretleme kalemleri var. Bunlar da güzeller. Bunların fiyatlarını <laughs> bilmiyorum. Uzun süredir bakmadım bunlara. Bunlar da kullanışlı kalemler. Faber-Castell'e geldiğimizde Faber-Castell'in set halinde pahalı bir miktara denk geliyor. Ama dörtlü dörtlü set aldığımızda ya da teker teker almak isterseniz daha ucuz fiyatlara geliyor. İlk önce bir dörtlü setini aldıktan sonra işte para biriktirebilirsiniz. Aileniz size para verebilir. Öyle dörtlü bir set daha aldığınızda seti tamamlamış olabiliyorsunuz. Ee, hemen alt kısma geçtiğimizde e, şöyle demek istiyorum. Hani çok renk isteyenler için bu seti te- tavsiye edebilirim ama fiyatı birazcık yüksek. Ben böyle almak istemiyorum, daha uygun bir fiyatlı kalem istiyoruz, e, istiyorum diyorsanız e, bu altılı setlerden alabilirsiniz. E, işte altılı, bunların bayağı renkleri var. E, bunlar da gayet güzel kalemler. Bunlar işte şöyle standlı olarak durabiliyor. E, gayet güzel kalemler bunlar da. E, kırk küsür lira civarında bir şey bu da. Hemen devam edelim. Bunu şöyle kenara alayım. Hemen devam edelim. Alt çekmecede Artline'ın e, fineliner kalemleri var. Bunlar da kırk küsür civarı bir şey. Bunları ben e, yeni aldım fakat çok hoşuma gitti. Kullandım da. E, burada Donga'nın e, Hexaları, e, Slimliner'ları var. Bunlar da gayet güzel kalemler. elli lira civarı bir şey. Bunlar da gayet güzeller. İnce işaretleme kalemleri sevenlere en tavsiye ettiğim kalem.
Hemen bu tarafa, ay bu taraf bir tane daha var. Ee, böyle brush pen istiyorsanız uygun fiyatlı Karakol Super Brush'ları tavsiye ederim. Bunlara bakabilirsiniz. Hemen buraya geçiyorum. Ee, burada hemen şuradan başlayayım ilk önce. Burada dongajetiler var. Dongajetileri dörtlü ya da işte beşli neon set aldığınızda daha pahalıya geliyor. Ama işte hepsinin dokuzlu bir set aldığınızda daha uyguna geliyor. Ben dokuz setinizi almanız, almanızı tavsiye ederim. Çoğu yerde kırk elli lira arasında değişiyor. Ee, en ucuz fiyatı kırk iki lira falandı galiba. Ee, şurada hemen mini kalemler var. Bunların da beş tanesi yirmi liraydı. İnternette kaç para bilmiyorum. Ben kırtasiyeden almıştım. Ee, böyle süslü kalem koleksiyonu yapanlar için burada beş tane oje kalem var. Bunlar da kırk küsür lira falan galiba. Tam hatırlamıyorum. Hemen alt çekmece yine mini kalemler var. Buradan önerebileceğim uygun fiyatta sadece bunlar var. Bunlar da yirmi küsür lira civarında değişiyor. Ee, şimdi size uygun fiyatlı işte üç tane e, uçlu kalem göstereceğim. Hemen onları alayım şuraya şöyle. Şöyle hemen altı göstereyim. Ee, ilk bu Faber-Castell'in U sıfır yedi kalemi. Ben bunu alalı fazla olmadı ama gerçekten çok sevdim. Bayağı kullanışlı bir kalem. Çok da şık duruyor bence. Yine Faber-Castell'in bir kalemi. Bu Faber-Castell'in kalemi de çok güzel. Ben mor aşığıyım. Mor rengini çok seviyorum. Böyle ucundan silgi çıkıyor bunun da. Bu da bayağı kullanışlı. Ve Serve Bold var. Bu da gayet güzel bir kalem. sıfır beş bu da. sıfır yedisi var mı bilmiyorum. Evet, e, kalemleri tanıtırken, gösterirken fiyatlarını da söyledim. Çünkü e, gerçekten çok soruyorsunuz fiyatlarını. Ben de üç aşağı beş yukarı e, fiyatlarını size söylemeye çalıştım. Kendim aldığım fiyatlarıyla ve şu an çevrede gördüğüm en yakın fiyatları, aklımda kalanları size söylemek istedim. Size bu konuda inşallah yardımcı olmuşumdur. Sorularınız varsa yorumlara bekliyorum. Oradan da cevaplarım. Başka videolarda görüşmek üzere. Bu arada Instagram adresimi de e, açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.